Merhabalar efendim, ben Kubilay Ağyar. Bu videomuzda sizlere e, blogumuzda bir tane blog paylaşımı yapacağız ve internetten indirdiğiniz temayı blogunuza nasıl aktaracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bu videomuz biraz uzun olabilir çünkü detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz ve sitemize giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemiz hala aktif ve gayet de güzel. Ben az önce birkaç değişiklik yaptım. Bunları size nasıl yaptığımı göstereceğim. Ee, bir kere siteme giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi üst kısım aynı şekilde kalıyor. Yani aynı şekilde kalıyor dedim. Sürekli aktifsiniz. Blog web sayfası yazan kısma tıklayalım. Admin panelindesiniz şu an. Ee, birkaç değişiklik yapmayı sizlere göstereyim. Mesela örnek olarak blogunuzda yeni bir haber paylaşacaksınız. Bunun için yazılardan tüm yazılar kısmına geliyorsunuz. Burada isterseniz yeni ekleyebilirsiniz. İsterseniz eski bağlantılarınızı düzenlemeyi tavsiye etmem ama yapmak isterseniz blogunuzun üstüne gelip düzenle de diyebilirsiniz. Yani yeni eklerseniz baştan gayet hoş bir şey olur. Sizler de şu an e, örnek sayfa olarak Merhaba Dünya olarak pardon Merhaba Dünya olarak bulunan bloğa tıkladığınız zaman üstüne gelip tıkladığınızda bu şekilde bir sayfa açılacaktır. Burada bunları değiştirebilirsiniz. Yani başlık kısmı, içeriğini değiştirebilirsiniz. Ortam ekle dediğiniz zaman video ekleyebilirsiniz veya bir M P üç vesaire ekleme yapabilirsiniz. Ve U R L'den ekle dediğiniz zaman mesela YouTube'daki bir videoyu sayfanızda paylaşabilirsiniz. Bu kısımdan bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer değişiklikleri yaptıktan sonra yayınla deyip veya size ilk başta güncelle diyecektir. Sonra her açtığınız yeni blogda yayınla yazar burada. Yayınla deyip veya güncelle deyip aktif hale getireceksiniz. Ee, buradan alt kısımda mesela kategori oluşturup veya paylaştığınız bloğu kategorisini belirleyebilirsiniz. Burada fazla anlatılacak bir şey yok. Hani, e, blog için bence bunlar yeterli zaten. Buradan temaları kısmında arkadaşlar tema değiştirmek istediğiniz zaman diyelim şu anki temayı sevmediniz mesela. Buradan tema değiştirebilirsiniz. Sizde bu sondaki tema olmayacaktır. Ben bu temayı şu an az önce kendim kurdum. <clears throat> Ee, mesela burada örnek olarak verdiği temalardan birini deneyelim. Mesela bu Twenty Ten temasını etkinleştirelim. Ve şu an tema etkinleştirildi. Siteyi görüntüle dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi temamız değişti.
Az önce ben e, Merhaba Dünya'yı değiştirip ondan sonra bir blog daha ekledim. O da bu bloğumuz. Mesela buradan bloglara tıklayıp hani nasıl göründüğüne bakabilirsiniz. Üstte yazılarınız, altta ise yorum kısmı var. Burada e, sizde bu şekilde yorum gözükür. Yani yorum yapacağınız zaman bu şekilde gözükür. Kullanıcılarda ise üstte adı, soyadı, e-posta adresi gibi kısımlar yazıp en altta da yorum bölümü vardır. Yani onlarda da bu şekilde gözükmeyecek. Ee, geri gelelim. <clears throat> Burada zaten fazla bir şey yok arkadaşlar. Ee, tekrardan admin panelimize geri dönelim. Görünüm, temalar. Ee, burada temalarınızı ben fazla değiştirmeyi tavsiye etmiyorum. Eğer kurcalamak isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela buradan temaları yükle bölümüne geçip sekmesine geçip en yeni temalara bir bakalım. Neler varmış. Burada eğer hoşunuza giden tema olursa onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Örnek olarak hangisini kullanabiliriz? <clears throat> Mesela şu Semprol'u bir deneyelim. Şimdi kurup butonuna tıklıyoruz. Bu kısımda sizden e, F T P sunucusuna bağlamak için bilgiler istiyor. Bu bilgileri sizlere paylaşmıştık zaten. Söylemiştik nereden bulabileceğinizi. Eğer unuttuysanız sitenizin uzantısını yazıp girip hani giriş yapabilirsiniz. Oradan aklınıza gelir. Bu parola ise sunucunuza girerken oluşturduğunuz parola. Yani benim bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz diye oluşturduğum parola. İlerle diyorum. Ve şu an paketi indiriyor. Şu an paketi açıyor arkadaşlar. Biraz beklemekte fayda var. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Yani sabırlı olmak lazım. O yüzden hani ne bileyim kötü sözler söylemeyin yani. Arkadaşlar bu işlem bayağı bir uzun sürüyor. Şu an ben on beş dakikadır bekledim. Hala bir işlem olmadı. Ee, bu işleme kendimiz son verelim. Bunun için temalara tekrardan bir tıklayalım. Gördüğünüz gibi temamızı yüklemedi. Tekrardan deneyelim. En yeni temalara giriş yapalım. Buradan başka bir tane tema bulalım. <clears throat> Mesela örnek olarak bu tavşanlıyı kullanalım. Şimdi kur butonuna tıkladığınız zaman yine aynı işlemleri tekrardan yapacağız.
Enter. Bakalım bu sefer de işlemi uzun yaparsa e, zaten pek fazla bir egzantrik olay yok arkadaşlar. Ben size anlatayım. Paket açılımı yaptıktan sonra tema yüklemi, yükleniyor diye bir yazı çıkıyor altında. Ondan sonra e, birkaç bilgi istiyor herhalde. Tam hatırlamıyorum şu an gerçi. Hani fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Etkinleştir diyorsunuz. Temanıza girdiğiniz zaman tem değişmeyen, bloğunuza girdiğiniz zaman temanız değişmiş oluyor. Şu an bizim bloğumuz az önce yaptığımız şekilde duruyor. Ee, bu videomuzda zaten fazla anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Bu paket açılımı biraz uzun sürüyor işte. Sebebini ben de bilmiyorum. <clears throat> Ee, burada da artık hani yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Zaten anlatılacak fazla bir şey de kalmadı. Bu son videomuz olması gerekiyor. Yani çünkü yapacak bir şey yok. Yani anlatacak bir şey yok. Bundan gerisini artık hani kendiniz karıştırarak, uğraşarak öğreneceğiniz şeyler. Eğer sorularınız olursa bana Facebook adresimden ulaşabilirsiniz veya kubilay nokta agyar otuz dört et gmail nokta com adresine mail atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.